Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu güzel İzmir havasında dışarı çıktım ve IKEA evimizin her şeyini sizinle birlikte dolaşmaya karar verdim. Hadi bakalım ayrıntılı bir şekilde, güzel bir şekilde sizlerle beraber IKEA'ya geçelim.
Evet, IKEA'nın kapısından girdik. Hoş geldinizle karşılandı. Malum yaz geliyor ve bahçe sandalyeleri, masaları, balkon masaları girişte karşılıyor. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Evet, girdik IKEA'ya. Böyle bizi dizaynlanmış odalar karşılıyor ve bu odaların içindeki her şey IKEA'da satılmakta. Örneğin bir tane masa lambası. Şu şekilde. Fiyat 229 TL. Bir yatak odası takımı ve mağazayı gezerken aralarda böyle küçük objeler, eşyalar bizi karşılamakta. Bakar mısınız? Bardakta kokulu mum. Çok şık, çok güzel. Fiyatı 9,99. 10 TL. Mumların ayrı ayrı istediğiniz kokuları mevcut. Bakın. Bu örneğin vanilya, frambuaz. Burada şeftali kokusu mevcut. Kokulu mumlar 10 TL. Ayrıca kokulu mumlar 9,99 artı mumluklar da 9,99. Şu mumluklar 9,99. Yani ikisini 20 TL gibi bir rakama alabilirsiniz.
Tabakların güzelliği, şıklığı. Şurada şu Amerikan servisler var. Amerikan servislerin fiyatı 17,99 tanesi. Bakın şurada çok güzel çiçekler görüyorum. Bize baharı hatırlatan çiçekler. Bunların malum bahar gelmekte ve bize baharı hatırlatıyor IKEA. Bakar mısınız bardaklara? Bardağın fiyatı 34,99 dörtlüsüymüş. 4 tanesi 34-35 lira arkadaşlar. Burada sürahisi. Bu da 19,99. Bakar mısınız? Meyve suyu, süt gibi içeceklerinizi koymak için. Şöyle raflı çerçeveler var. Mutfağa falan koyabileceğimiz. Bu raflı çekmeceler 480 TL. Sadece ikilisi. Şöyle ikilisi 480 TL. Balkona, bahçeye koymak için çok şık, çok güzel. Bakın böyle çiçeklik olabilir, mumluk olabilir. Mum feneri demiş zaten. Bu 79,99. İçine ayrı çiçek koymuşlar. Yapay bitki 30. 100, 10 bu şekilde. Harika, çok şık duruyorlar. Yapay bitkiler.
Bak ben bunlardan arıyorum. Ben ne zamandır bunlardan arıyorum.
Serviste kullanabileceğiniz çok şık peçeteler gördüm. Bakın içinde 30 tane var. Dikdörtgen çatal ve bıçaklarınızın altına koyabileceğiniz 30 tane peçete 12,99. Ve bakın bunlar çok hoşuma gitti. Bunların içinde de 30 adet mevcut. Bunun fiyatı da 12,99. Bir de düz beyaz peçetelerimiz var. Bunlar da 50 adet mevcut. Bunlar 6 TL. Bunların ebatları biraz küçük. Daha büyük ebatlı beyaz peçete isterseniz böyle yanında çiçek deseni olan var. Bu da 30 adet 12,99 arkadaşlar. Böyle peçeteler mevcut. Bakın şu şekilde. Bunlar da 12,99. Ve burada hasır Amerikan servisleri var. Bunların da tanesi 17,99. Bakın bunlar şu şekilde. Şöyle. Size bir tane açık mutfaklı çok güzel bir takım göstermek istiyorum. Bakın mutfağı burada. Böyle geliyor. Ve burada da çok güzel kütüphanesi ve yemek masası mevcut. Katlanır sandalyeler var burada. Bakın 74,99 katlanır böyle sandalyeler. Size şimdi bir tane misafirler için süryatlı yatak olabilen bir kanepe göstermek istiyorum. 10 yıl garantisi varmış ve fiyatı 6.299. Şu sehpa çok hoşuma gitti. Çok orijinal, ferah, rahat bir sehpa. Bakın şimdi burası açılıyor. Altı bu şekilde, altına gazete, dergi, obje koyulabilir. Bakın çok hoş bir sehpa.
Yine sepetlerde böyle çok güzel minderler mevcut. Fiyatına gelince 14,99.
Böyle çok güzel dikdörtgen minderler mevcut. Bakın. Bunların tanesi 50 TL. Evet, 50 TL.
Küçük çerezlik gibi küçük böyle kaseler var. Bunlar böyle ikili ikili satılıyor ve iki tanesi 15,99. Size şimdi çok beğendiğim bir yemek köşesi göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Burada bir koltuk koymuşlar. Yemek masası. Şurada konsülü mevcut. Ve bakın bu da oturma köşesi. Burada da arkadaşlar çok şık, çok güzel bir sehpa ile karşılaştım. 4 bölmeli, şöyle ortası, altı açık. Fiyat 1.399. Bakın çok güzel bir sehpa.
Ben geldiğimde kenarda açıktı da direkt ona.
Şu raflara bayıldım. Bakın o kadar güzel ki dresör olarak da kullanabilirsiniz kapı girişlerine. Rafın bir tanesi 109 TL. Ama çok güzel duruyor. İstediğiniz banyoda, odanızda kullanabileceğiniz çok ferah raflar. Yine bahçeler, balkonlar için yapay bitkiler mevcut burada. Saksısıyla birlikte. Saksı 29,99. Bitkisi de bu yeşil, bakın şu şekilde bitkisi ayrı satılıyor. O da 32,99.
Bu koltuk sandalye beni çok etkiledi. Bayıldım. Fiyatı 1.49. 1049 TL. Bakar mısınız ne kadar şeker duruyor. Yanında da yaprak şeklinde bir sehpa mevcut. Sehpanın fiyatı da 529 TL. Böyle bir sunum tabağı yakaladım. Sunum servis seti gibi. İkili bu böyle. Çok hoşuma gitti. Bakın. Şöyle tutuyorsunuz. Şöyle peynir, meyve koyabileceğiniz, kahvaltılıklarınızı koyabileceğiniz. Fiyatı 129 TL. Benim beğendiğim sehpanın küçük hali. Bunun da içine şal koymuşlar. Yine bunun içi açılabiliyor. Bakın. 249 TL bu küçüğü de. Çok güzel kapaklı incecik bir camı var bunun. Sürahiler mevcut. Bakın şöyle incecik. Fiyat 44,99. Çok güzel. Bir de böyle yatak için, koltuk için, yemek yemek için sehpa şeklinde tepsiler mevcut. Yatak tepsisi diye geçiyor ve bir gri rengi var, bir de beyaz rengi var. Bunun da fiyatı 89,99. Beyaz kupalar şöyle 12,99 ve kupa altlıkları var. Bunlar ikili şu şekilde kupa altlıkları. Bakın 2 çarpı yazıyor zaten. Onlar da 2 adeti 12,99. Benim beğendiğim sehpaların siyah renklileri. Bu büyüğü, bu da küçüğü. Söylemiştim zaten. Büyüğü 549 TL, küçüğü de 249 TL.
Burada kar küreleri var. Bakın. Bunlar indirime girmiş. 59.99'dan 44.99'a inmiş. Böyle burada beyaz kaselerimiz 9.99. Boyut olarak biraz büyük. Klasiğin biraz büyüğü. Kül tablaları var. 7.99. Burada minik, çok şeker, çok güzel. Bakın görüyor musunuz? Tepsiler var. 2 kahve fincanlık kadar küçük tepsi. Bunun fiyatı 22.99 ama çok güzel. Plastik. Yine yapay bitkilerimizi görmekteyiz. Bitkinin fiyatı 29.99, saksının fiyatı da 6.99. Şöyle. Bence uygun fiyatlı olan bir ürün göstermek istiyorum size. Bu üçlü prizler, uzatma kablolu üçlü prizler, iki tanesi, iki adeti 54.99 ve 1,5 metreymiş uzunluğu bir tanesinin. Topraklı beyaz, iki adeti 54.99. Şimdi size çok şık vazolar göstermek istiyorum. Rengi harika. Bakın bu boyutta fiyat 49.99 ve çok şık. Çiçekleriniz için dekoratif taşlar, bakın çok güzeller. Ben bambu çiçeklerim var, onlar için alacağım bir tane. Fiyatı 17.99 ve tam yanında üçlü vazo setleri. Şöyle bakın. Üçlü. Üstte küçük, orta ve büyük boyu. Ve fiyatta 84.99.
Nostaljiden hoşlananlar için 64,99'a böyle nostaljik saatler mevcut. Bakın kurmalı, çalarlı saatler. Yine uygun fiyatlı 9,99 yani 10 TL'ye fotoğraf çerçeveleri var. 10'a 15 santim fotoğraflar için uygun olan bu şekilde çerçeveler mevcut. Böyle açık raflı kütüphane şeklinde kütüphane de yapabilirsiniz. Raflar düşünürseniz bu şu şekilde 2, 4, 6, 8 bölmeli 999 TL. Bir de bunun 4 bölmelisi var. 1, 2, 3 ve 4 açık olarak 599 TL. Bir çerçeve daha göstermek istiyorum. Pirinç görünümlü. Bu şekilde 13'e 18 santimlik fotoğraflarınız için fiyatı 29,99. Yine güzel bir obje olarak kullanabileceğiniz burada eksiz mankenleri var. Bakın bu şekilde fiyatına gelince 69,99. Size şimdi kapaklı hasır kutular göstermek istiyorum. Fiyat 89,99 ve bakın bu şekilde 3 boy. Bu şekilde kapakları da olan hasır kutular. Burada üçlü objeler var. Bayıldım ben bunlara. Bakın kaktüsün 3 hali ve fiyat 149 TL. Şu şekilde bakın. Tam bahçelik, balkonluk, hasır, bayağı büyük boy tepsiler. Bakın arkası bu şekilde. Fiyat 99 TL. Hemen hemen herkesin evinde olan peçetelikler. Ikea'nın klasiklerinden bu da. Fiyat 29,99.
Bu da Ikea'nın yeni ürünlerinden. Çok büyük bir tepsi. Şu şekilde altın rengi 45 santimmiş. 229 TL ve bayağı ağır bir tepsi. Bakın. Geldik bebekler ve çocuklar için reyona. Bakın alıştırma bardakları var şu şekilde. Ikea'nın renkleri çok hoş. 10,99 ve plastik kaşıklar var. Mama kaşığı 2 boy. Bu da 10,99. Şöyle çok güzel giydirmeli mama önlükleri var. Bu mama önlükleri 44,99. Şu şekilde göstereyim. Arkası şu şekilde. Geçen gün arkadaşımda gördüm bunu. Çocuğuna beslenme koyuyormuş. Çok hoşuma gitti. Fiyat bakın 22,99. İçini açmak istiyorum. İçini açmak için kulaklarını kaldırıyoruz. Bakın kulakları var yanlarında. Çok güzel, harika. İçine çocuklarınız için abur cubur, beslenme koyabileceğiniz çok şık bir kutu. Çocuklar için yine klozet kapakları mevcut. Bakın çok güzel fıstık yeşili şeklinde. Bakın şöyle gösteriyorum. Klozetin üzerine oturtturmak için klozet kapakları. Yine çocuklarımızın emniyeti için bakın köşelerden koruyucu, köşe koruyucu var. 8 adet varmış bunun içerisinde. Sehpaların yanlarına falan koymanız için 27,99. Priz emniyetleri var. Prizleri kapamanız için. Bunun da fiyatı 12 adeti 22,99. Bu da çok amaçlı kilitmiş yine. Bu da 2 adeti 42,99. Çocuk lazımlıkları var. Bakın yine fıstık yeşili. Hem kız hem erkek çocukları için çok güzel bir renk. 34,99. Bunlara bayıldım. Çocuklarınız için havlu, el havlusu, sırt havlusu ne yaparsanız artık. Bakın üçlü, 3 adeti 29,99. Çok güzeller. Bakın alt değiştirme pet kılıfıymış. Bezleri koyuyorlar herhalde içine.
Çocuk giysi askıları var bunlar. 15,99 TL. İçinde 8 adet var. 8 adet. Ve şöyle çocukların odası için yumuşak puf şeklinde oturmalık var. Bu 169 TL. Artı yine çocuklarınızın için ahşap askılar mevcut. Bunların içerisinde 5 adet var. 39,99. Burada çocuklarınızın hayal gücünü geliştirmek için böyle rengarenk boncuklar var. Bu boncuklardan bakın çerçeveye bu şekilde işlemişler, yapmışlar. Şöyle çerçeveleri de mevcut. Yapıştırmışlar. Lego gibi olmuş bunlar. Bu arada boncukların fiyatı 69,99. Çerçevenin fiyatı 44,99. Ve bu şekilde o boncukların kalıpları da mevcut. Bu da 17,99. Çok güzel hediye de olur çocuklara. Vakit geçirip güzel şeyler üretmeleri için. Bakar mısınız? Çok farklı. Temin puflar göstermiştim ya, bakın pufların yerde duruş şekli. Bir odaya toplamışlar. Çocuklar için şu dönence de bebekler için indirime girmiş. Dönencelerin fiyatı 64,99'dan 49,99'a inmiş. Biraz da şöyle dekoratif minderlerden bahsetmek istiyorum. Bakın çok güzel aslanlı minderler. Şöyle balon ve çok güzel otobüs. Minderlerin fiyatları 99, kırmızı otobüste 129.
Burada çok güzel parmak kuklaları var. Ben seneler önce bunlardan alırdım. Fiyat da şöyle 57,99. Çantamda her zaman bulundururdum. Baktım böyle yaramazlık yapan çocuklar var, annelerini üzen. Hemen çıkartırdım çantamdan bir tane bir verirdim. Yaramazlıkları sona ererdi. Anneleri de bana dua ederdi. Evet arkadaşlarım, IKEA gezimizin birinci bölümü sona ermiştir. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp bana yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ve hala abone olmadıysanız, abone olursanız, bana destek verirseniz çok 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 sevinirim arkadaşlarım. Mutlu kalın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın ve en önemlisi de sevgiyle kalın.